Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta şu etkinlik gelmiş. Tabii ben yerimde duramadım. İlk geldiğinde oynadım ve 3 kere yenildim. Bir tane zafer aldım. Şimdi iki hak alacağız. Aldım. Bende melodi var. Yani ama bana başka bir şey verir diye oynuyorum şu an. Başlıyoruz arkadaşlar. Leon'la oynayacağız. Her turda karakter değiştireceğiz. Evet, girdik arkadaşlar. Evet, şimdi başladık. Al o Leon'u. Aldım aldım aldım. Almamışım, şimdi aldım. Bak gel kanka. Rarada darada darada darada. Tamam. O gitti. Şunu al. Tamam. Görünmezlik bu. Hadi al onu ya.
We can do this!
Dur. Bismillah. Öldü. Leon, sen onu alamayabilirsin. Yok, adama bir tane bile vuramadık. Adamın ara 8 oldu. Hadi. Al onu. Tamam, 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 tamam. Al onları, al onları, tamam. Şimdi siz gelin hadi. Aldım onu. Hayırdır oğlum, hayırdır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, yo, yo, yo. Yok öyle bir şey. Hayır, hayır, yo, yo, yo. Yok öyle bir şey. Lan 8 nar oldunuz ya biz. Az önce biz onduk. Hoca harbi hile yapıyor bunlar ya. Hile ya, şikayet edeceğim lan içinde. Şikayet edeceğim. Bu videoyu izliyorsanız şikayet edeceğim.
See ya!
Yes yes yes. Al al al. Yes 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 yes. Kaç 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 kaç, ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum hadi. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum hadi. Gelmesin kimse bana. Gelmesin hadi. Koru koru koru. Koru beni. Koru beni, koru beni. Yes yes yes. Yes. Bitti. Aldık. Bakalım. Ender çıkacak. Her şeyi biliyoruz. O süper Ender'e atlattı bizi süper serikten. Oo gizemli. Gizemli. Bismillah. Burnumla dokundum. Ya hacı bunu sürekli yapıyorsun Supercell. Dur lan, biz onları şikayet edecektik değil mi? Dur hemen şikayet edelim. Savaş grubu.
Mission accomplished.
Şikayet edemiyoruz, mükemmel. Neyse. Kaç hakkımız kaldı onu unuttum. Herhalde iki hakkımız kaldı değil mi? Evet, hala iki, yenilmedik çünkü. Evet, girdik yine.
Time to brawl.
Evet arkadaşlar, başladık. Klon sen git. Aa sen de la. Sendinin bu kostüm olduğunu unuttum. Sen ne beleşten yük topluyorsun? Gaz mısın ne?
We can do this.
Alın alın, tamam tamam, aldım aldım aldım. Yine öldük, evet. Her zaman olduğu gibi. Öleceğiz yoksa olmaz. Hadi siz görünmez olduysanız ben de görünmez olurum. Hem de gazdan aldığım ultiyle. Lolgi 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 lolgi. En azından benim görünmezliğim bir işe yaradı. Sendinki hiçbir şeye yaramıyor. Abo abo abo. Abla özür özür.
Çıkabilsen onu öldür bak. Biz öldüremeyiz. Sen de git lan, benim altı yüküm var. Hadi bay bay sen. Ah, şimdi kit gitti. Hadi ölecek misiniz siz? Ölmek mi istiyorsunuz? Hadi git lan, hadi bay bay. Sen de alın arkadaşlar. Ben burada bekliyorum, yoksa ölürüm. Sana hayırdır gaz? Abo. Kafanızı edeyim. Hop. Aynen aynen aynen. Kanka birisi öldürsün ya. Anlarsın ya. Öldük. Duygularım. Evet, 17. kademdeyiz. 18'de elmas alacağız. Vay. O gizemli. İki de gizemli. Çudur.
Mythic.
Ya hacı ya. Bak bundan da güç puanı verme. Burnumla, elimle. Hoca yeter. Ya iki kere gizemli çıkarttım. İkisinde de 200 güç puanı verdim. Of. <coughs> Çok yaşa kendim. Ne ara bitirdim lan ben görevleri. Saat bu arada 2'ye 1 geçiyor. Kayıtta mıyız diye baktım, kayıttaymışız. Şimdi
Who wants some TNT?
ölecekler radadada radadada piyu piyu. Ben öldüm hacı.
We can do this.
Arkadaşlar bu arada etkinliğin bitmesine 2 gün var. Elmasım benim şeye 50'ye düşene kadar, yani bir tane yenildiğimde videoyu kapatacağım arkadaşlar. Yarın devam edeceğiz.
Yarın devam edeceğiz arkadaşlar. Bir tane yenildiğimde kapatacağım. Yarın devam edeceğiz. Ama daha yenilmedim yani. Yenilirsem kapatacağım. Tamam, bastım. Hadi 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 hadi. Abi yenildik. Videoyu hemen kapatmak istemiyorum. Yenilmeyek. Yenildik. Arkadaşlar dediğim gibi. Bakın hatta. Bakın 49 elmasım kalacak. Yarın hakkı alırız. Devam ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.